Evet sevgili dostlar, herkese selam olsun. Mübarek Cuma gününden hepinizin Cuma gününü kutlarım. Bir haftanın daha sonuna geldik. İşimizi bitirdik kazasız belasız. Hafta sonu yine dinlenmeye çekileceğiz inşallah. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bu videoda karar verdim. Bu videoda bu geçirdiğimiz haftanın bir analizini yapalım diye. Bir defa çok sıcak bir haftaydı. Muazzam 39 dereceyi gördük biz burada Stuttgart'ta. Yalnız bir çarşamba günü yağmur yağdı ama diğer günler çarşamba akşamı yağmur yağdı, şimşek çaktı ama diğer günler 35'ten 33'ten aşağı düşmedi. Bir ara 39 39,5'a çıktı. Bu sıcaklar tabii eskiden Almanya'da yoktu benim geldiğim tarihlerde. Herhalde bu küresel değişimle ilgili bir olay. Bu son seneler bayağı sıcak olmaya başladı. Geçtiğimiz yıllar bu sıcaklar böyle senede 2 kere 3 kere yapıyordu. Ama bu sene bir hafta üst üste yaptı bu sıcakları. <clears throat> Çocuklar seviniyor. Freibadlara gidiyorlar. Eğleniyorlar. Vakti olanlar gidiyorlar. Onlar için de iyi. Fakat bu sıcakların bir kötülüğü var arkadaş. Orman yangınları. Orman yangınları bu sıcaklar tetikliyor. Yine Türkiye'de geçtiğimiz hafta benim oturduğum yerde Datça'da bayağı yakına kadar gelmiş. Bizim evin yakınına kadar. Tabii evin dibine değil de birkaç kilometre mesafesine kadar gelmiş. Ama Allah çok şükür söndürülmüş. Hatta Almanya'da da Almanya'nın bir tarafında radyoda duydum. Almanya'da da orman yangını ilk defa duydum ben bu sene. Orada da bir yangın çıkmış ama burada hemen direkt olarak sistemli bir çalışma sonucu kontrol altına alıyorlar ama büyük bir alan yine yanmış radyonun dediğine göre. <clears throat> Türkiye'deki bir orman yangınlarına ne gibi önlem alacaklar? Yani insanlarla ilgili çıkıyorsa kişilerle ilgili bilemiyorum. Zaten Tarım ve Orman Bakanlığı bir tertibat almış. Bu yazın sonuna kadar ormanlara giriş yasağı koymuş. Kimse ormanlara giremeyecek, mangal yakamayacak, ateş yakamayacak. Bu tip tedbirleri almışlar arkadaşlar. Hayırlısı olsun. İnşallah bundan sonrası olmaz. Çünkü yalnız o ağaçlar yanmıyor. Orada yaşayan bir sürü canlılar var, böcekler var, şeyler var, kuşlar var. Onlar da beraber kül oluyorlar. Bir ormanın yeniden yeşillenmesi için 15-20 sene geçmesi lazım. Yazık günah yani. <clears throat> Ağaçların da canı var. Onlar da bir canlı. Onlar da nefes alıyorlar. Oksijen salgılıyorlar.
O yüzden Allah beterinden saklasın diyorum ama her sene de aynı şeyler oluyor. Dünyanın her tarafında orman yangınları çıkıyor arkadaşlar. Bu videoyu bu mikrofonla yapıyorum. Bilmiyorum sesim nasıl gelecek. Ben tabii şu anda duyamıyorum. Videoyu yayınladıktan sonra duyacağım sesimi. İnşallah seste problem olmaz arkadaşlar. <coughs> Bir de ikinci olay bu Türkiye'de bayram dolayısıyla koronalar bayağı artmış. Bayramda gidip gelmeler oldu tabii. Maske falan olayı da kalktı. Tedbir kalktı. Yani hastanede %3 artmış yatanların sayısı. Bir de korona 40 kat daha artmış Türkiye'de. Ama şu anda bir maske olayı, maske zorunluluğu gelmiyor. Ama ileride Eylül, Ekim'de ne olur bilemiyorum arkadaşlar. Vallahi inşallah korona da çıkmaz, maske de gelmez. Biliyorsunuz dışarıda 35-40 derece sıcak var. Bu sıcakta maskeler nasıl takılacak? Nasıl insanlar dolaşacak? O da ayrı bir dert arkadaşlar. Bizim Stuttgart'ta bir olay daha oldu bu hafta. Bu geçirdiğimiz hafta. 18-19 Temmuz akşamı, 19'a bağlayan Temmuz akşamı Stuttgart Konsolosluğu'na saldırı oldu arkadaşlar. Stuttgart Konsolosluğu'nun önündeki arabalar kundaklandı, yangın çıktı, patlamalar oldu. Hatta Stuttgart Konsolosluğu'nun resmi bir aracına da bir kundaklama olmuş. Fakat olay da açıklanmadı ne oldu. Hatta 1-2 gün Stuttgart Konsolosluğu kapalı kaldı. Web sayfasına girdim. Oradan da bir bilgi vermediler. Stuttgart Konsolosluğu'nun <clears throat> yani kapalı bir kutu, nasıl oldu bu kundaklama? O kundaklama olduğu kesin. İşte Alman Kriminal Dairesi araştırmaları yapıyor. Herhalde ilerideki günlerde bir neticeye varır, bir açıklamalarda bulunur arkadaşlar. Evet, bu kundaklama olayları kötü bir şey tabii. Orada suçu, yani kimsenin suçu yok. Kundaklıyorsunuz da suçu olmayan birisine kızıyorsunuz, kundaklıyorsunuz ama kurunun yanında yaş da yanıyor. Onun yanında bir sürü araba hasar gördü. Bir sürü konsolosluğun binası da hasar görmüş. Allah'tan can kaybı olmamış arkadaşlar. Böyle de bir hafta atlattık bu geçtiğimiz haftada. <coughs> Ve çok büyük patlama olmuş. Çevredekiler gece vakti ayağa kalkmışlar. Yani bu ne patlaması diye. Bir sürü arabada zarar görmüş. Bu bütün hafta bir sıcaktı. Çarşamba günü akşam bir yağmur yağdı. Bu Heilbronn'da Bad Rappenau tarafında bir arkadaş 58 yaşında, bilmiyorum uyruğunu, Alman mı? Yani Alman da olabilir, başka şey de olabilir. İnsan olsun neticede.
Bu aquaplaning var bilirsiniz. Yağmurlu havalarda, ıslak havalarda tekerlekle asfaltın arasında kalan suya deniyor aquaplaning. Bu aquaplaning'e hızlı süratle giriyor arkadaşlar. Girmesiyle bu orta refüjdeki demirlere çarpıyor. Araba total şahadın oluyor. Tesadüfen orada geçmekte olan bir ambulans, tesadüfen yani ambulans hiç bekleme süresi yok. Hemen alıyor vatandaşı arabaya, ambulansa koy, hastaneye yetiştiriyor. 58 yaşında ama kurtarılamıyor arkadaşlar. Hakkın rahmetine kavuşuyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Günahlarını affetsin. İşte dikkat etmek lazım. Yağmurlu havalarda bu aquaplaning'de en sol şeritten gittiğiniz zaman sol şeritte su birikintileri oluyor. Yani direksiyon hakimiyetini kaybettiyseniz gerisini toparlayamıyorsunuz. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Bunlar tabii tecrübeye dayanıyor. Tecrübesi olan arkadaşlar bunlara dikkat ediyor mu, olmayanlar lap diye 120, 130, 140 o suyun içine girdiği zaman araba arkadaşlar, o araba karton kibrit kutusu gibi oluyor anda. O süratle suya girdiğiniz zaman. Siz ne olduğunu bile anlayamıyorsunuz, şey yapamıyorsunuz. Ondan sonra bir olay daha, bugün Balıkesir'de deprem olmuş. Ben onu radyoda duydum sabahleyin. Hatta arkadaşıma Bülent Efe'ye de yazdım, bir şey var mı Bülent, geçmiş olsun diye. Abi bize bir şey yok dedi. Ve o deprem İstanbul'dan da hissedilmiş arkadaşlar. Depremin şiddeti 12 kilometre yerin dibinden gelmiş fakat İstanbul ve çevresinde de o aynı deprem hissedilmiş. Valla doğal afet karşısında kimse bir şey yapamıyor. Allah'ın bir takdiri. <coughs> Ben de biraz soğuk bir şey içtim, hemen öksürüyorum arkadaşlar. Allah'ın takdiri inşallah, Allah beterinden saklasın, saklasın diyoruz her şekilde, her zaman. Yani cana geleceğine mala gelsin. Tabi mal da canın yongası, oraya da gelmesin ama canından olacağına malından ol. Yine de bir teselli olarak kendimizi avutuyoruz. Evet arkadaşlar, ben işimi bitirdim bu hafta. Çok sıkı çalıştık. Bayağı sıkı çalıştık. Yani günde 8-10 müşteri yaptık. Yarın bu sabah hatta kağıtları aldım. Kağıtlara bir baktım. Müşterilere dedim ki ben bunu bugün yetiştiremem herhalde. Yarın dedim, yarın sabah cumartesiye bir iş bırakayım 2-3 tane. Cumartesi günleri de şöyle arkadaşlar. Biz cumartesi günü saat 9'a kadar çalışıyoruz sabah. Yani isterseniz 4'te çıkın, isterseniz 5'te çıkın. Ama 9'da bırakırsanız, paydos ederseniz 45 saat hafta sonu <coughs> evde kalmanız lazım. O şoför kartını şeye sokamıyorsunuz. Takoya sokamıyorsunuz. Çünkü size yürüme müsaadesi, sürüş izni vermiyor. O yüzden 9'da cumartesi sabahı Feierabend yaptığımız, paydos yaptığımız zaman pazartesi günü sabah 7'den evvel kamyona binemiyoruz. 10'da bırakırsak iş uzadı 10'a kadar, bu sefer 8'e kadar beklemek zorundayız arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, bu haftanın analizi birkaç konuyla toparlamaya çalıştık. İnşallah bu yangınlar biraz sonuna geliriz. Bu hastalığın, bu korona denen belanın inşallah biter. Zaten nezle gibi bir şey oldu. Yani biteceği de yok. Bir yerden yapıyorsunuz, öbür taraftan çıkıyor. 3 aşısı olanları da çıkıyor, olmayanları da çıkıyor. Yani nezle gibi bir şey oldu. Bununla yaşamayı öğreneceğiz arkadaşlar artık. Size diyeceğim yarın cumartesi günü öğleden sonra saat 2-3 gibi <clears throat> kardeşim, sevgili kardeşim İsviçre'den Murat Bozdağ'la, ona da buradan selam olsun. Bir canlı yayın yapmak istiyoruz. Eğer katılırsanız çok memnun oluruz. Cumartesi günü 2 veya 3 gibi bir canlı yayın yapacağız. Bir saat, bir buçuk saatlik. Zaten geçen şeyde de söylemiştik. Geçen ben Zürih'ten geldiğim zaman arabada canlı yayın yaptım. Orada söylemiştik. <coughs> İnşallah o yayında yarın çok büyük bir aksilik çıkmazsa gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, başka benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu da bir 10 dakika, 11 dakikalık bir video oldu. Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben YouTube'a video koyduğum zaman, videolarımı koyduğum zaman 50 tane video olmuş. Bu 51. olacak koyacağım. YouTube bana analiz gönderiyor. Analizlere bakıyorum. Sevgili dostlarım, yani abone olmayanlar daha fazla seyrediyorlar. %67 abone olmayanlar seyretmiş. Geri kalanı abone olanlar seyretmiş. Ben rica ediyorum, lütfen bana abone olursanız sevinirim. Çünkü bir emek veriyoruz. En azından bu emeğin karşılığını almak istiyoruz. Bizi mutlu ediyor. Yani bizi en büyük mutlu eden para pul gelmiyor bize buradan. Abone geldi mi, like oldu mu biz mutlu oluyoruz arkadaşlar. Ben bu kanalı yeni başlattım biliyorsunuz. 5-6 hafta gibi bir şey oldu. 5 hafta gibi bir şey oldu. Ama yine durumdan memnunum. Yani 5 hafta olmasına rağmen yine izlenmeler çok güzel oluyor. Çünkü bunun ama bir gerçek var. Şimdi inkar etmemek lazım. Mehmet Asır'la Murat Bozdağ'ın bana çok büyük desteği oldu. Bu kanalı bana aktif eden de Şahin sizin sigortacınız oldu. Ondan da Allah razı olsun. <coughs> Onların sayesinde adım adım ilerliyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek. Dediğim bu, eğer abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Çünkü bu küçük aileyi genişletmek istiyoruz arkadaşlar. Sizden ricam bu. Abonelik parayla değil biliyorsunuz. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Herkesi buradan selamlıyorum. Mübarek Cuma günü hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, esen kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.